Evet değerli dostlar, tesbihimiz Emine Hanım Usta işçilikli çubuk malzemeden katalindir. sekiz buçuğa on üç milim ölçülerinde full halezon hare, full dik hareli. Şöyle göstereyim, habbelerden görebilirsiniz. Havşa delim, geniş ip yollarına sahip. Şöyle güzel bir imameye sahip. on numara bir tespihtir. Özel örgü ip püskülüyle bu şekilde. Şöyle ufak bir paten bırakmışlar buraya. Görebilirsiniz. Çok kısa zamanda renk alacak çok harika bir malzeme. Şu imamedeki güzelliğe bakar mısınız? Freni öyle yapmışlar ki sanki imamenin bir parçası gibi.